Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şu kanalımız biraz, biraz biraz daha ışıkları açsan sen. Böyle iyice ışıkları aç. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Aç aç. Soruyu da aç. Heh. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar biraz da var yanımda yine. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz değil mi böyle? Ravzacığım onları göster.
Arkadaşlar burada bir karışım var.
Ben şöyle gösterelim kameraya.
Göster kameraya.
Arkadaşlar bir önceki videomuzdan kalan karışımı şöyle göstereyim. Gördünüz değil mi şu an? Kapat.
Tamam.
Burada arkadaşlar şöyle boş. Hiçbir şey yok içinde. Buna çıkar bu çıkarsa hiçbir şey yemeyecek. Burada arkadaşlar elma püresi var. Yani elma ezilmiş inşallah. Şimdi arkadaşlar ilk önce Ravza dışarı çıkacak. Ben bunu yerlerini böyle karıştıracağım. Sonra Ravza gelecek. Birisini seçecek. Ne çıkarsa onu yiyecek. Ondan sonra e, ben çıkacağım. Ravza yerini değiştirecek. O zaman sen çık Ravzacığım. Arkadaşlar şimdi ben şimdi değiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle görün. Arkadaşlar bu baharat karışım. Bu boş. Bu elma püresi. Şimdi arkadaşlar karıştırıyorum. Bunları yerlerini karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada elma püresi var. Gördüğünüz gibi. Burada e, karışım var. Burada da boş var. Bakalım. Ravza gelebilirsin.
Ne oldu?
Geldi arkadaşlar. Hadi.
Buraya gel.
Seç. Seç.
Ay çok merak ediyorum.
Seç. Seç.
Ay ne seçeceğim? Boş tabak arkadaşlar.
Boş çıktı.
Boş çıktı.
Boş çıktı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı Ravza. Onun için Ravza bir şey yemiyor. Şimdi ben dışarı çıkarım. Al Ravzacığım sen kamerayı. Yok, sen kamerayı eline al Ravza.
Ver.
Al Ravzacığım sen kamerayı eline. Bir dakika.
Yapsan dışarıya çık.
Ben çıkıyorum. Sen arkadaşlara göstererek yaparsın.
Arkadaşlar üç tabağımızdan. Şimdi ben yapacağım ki. Şimdi yapacağım. Şey benim şöyle şu elma püresini buraya getireceğim. Onu buraya. Böyle olsun arkadaşlar. Şöyle. Burada boş. Burada karışımımız. Burada da elma püresimiz var. Burası elma püresi. Burası karışım. Burada da boş tabak var arkadaşlar. Şimdi o zaman abi ben abimi çağırayım. Abim gelsin bakalım abim ne çıkacak. Abi gelebilirsin. Abim geliyor. Geldi.
Geldim.
Bence ben tahmin ediyorum ki beni göster. Bak bunun içinde bence boş var. Bence. Bunun içinde bence karışım var. Kötü karışım. Bunun içinde de elma püresi var. Ben kendime güveniyorum. Onun için bunu açıyorum. Ve arkadaşlar şöyle görüyorsunuz.
Ver. Hemen boş tabak.
Boş. Evet arkadaşlar.
Boş çıkıyor ikimize de.
Şimdi arkadaşlar ikinci tura geçiyoruz.
Al o zaman.
Evet arkadaşlar şimdi ben Ravzacı gidiyor. Gidiyor şöyle. Bitti. Arkadaşlar burada boş var. Burada şey vardı, baharat vardı. Burada da elma püresi vardı arkadaşlar. Ben bunların arkadaşlar ben bunların yerlerini değiştirmeyeceğim. Aynı kalacaklar, bakalım ne olacak. Ravza gelebilirsin.
Sen hiç dinlemedim. Ve geldim. Bakalım ne seçeceğim. Ben ortaya hiç inanmıyorum. Buraya hiç inanmıyorum. En başa inanacağım bu sefer. En baş hep kötü çıkıyor. Ama ben iyi çıkaracağım.
Esra kararı.
Son karar.
Boş çıktı.
Boş ya.
Evet boş çıktı. Ben gidiyorum. Al Ravza kamerayı eline. Al Ravza kamerayı.
Ben kamerayı alayım. Bir dakika.
Al kamerayı şöyle.
Ver.
Ben gittim.
Sen git. Şimdi arkadaşlar şu üç tabağımızdan. Ben bu sefer sessiz yapmam gerek. Arkadaşlar burada karışımımız var. Şöyle göremiyorsanız ben göstereyim. Karışım. Karışımımız var. Burada elma püresi var. Burada da boş tabak var. Arkadaşlar şimdi ben şu üç tabağı sakladım. Boş işte karışım, elma püresi, boş tabak. İşte şimdi ben abimi çağırayım. Bakalım abim ne çıkaracak. Abi gelebilirsin.
Ben, ben <laughs> diyorum ki bu boş tabak. Bu karışım, bu elma püresi. Yok, bu elma püresi. Bu ne eminim, bu elma püresi. Bu karışım, bu boş. Ben karışım seçmek istiyorum. Ve kaldırdım. Elma püresi. Ama sen orada karışım elma püresi boş demiştin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben öyle duydum.
Değişik değişik söyledim. Sen değişik yerlerini karıştır diye. Sesin duymasın diye değişik değişik söyledim ki sen yanlış bir şey seç.
Of ya. O zaman bu boş.
İyiden öyle geldi.
Ya of be ya.
Ortada karışım vardı.
Elma püresi arkadaşlar, bir de bu sararmış ya kaç gündür. Bunu arkadaşlar sabah yapmıştık.
Arkadaşlar nasıl işte?
Hmm, çok kötü. Abi bu çok güzel aslında ya. Ben onu çıkarmaya çalışıyordum aslında. Neden çıkarmaya çalışmadım anlamadım. Şimdi ben gideyim, sen kameraya al. Arkadaşlar görüşürüz, ben gidiyorum. Sıra abimde.
Evet. Hadi hadi git. Bekleme orada, git. Git arkadaşlar. Arkadaşlar bu boş. Bu e, baharat karışım. Bu da elma püresi. Arkadaşlar şimdi ben şöyle böyle bakıyor. Arkadaşlar gör, görüyorsunuz, dur bek. Bakıyor arkadaşlar oradan ya. Tabii baharat. Boş. E arkadaşlar en başta elma püresi var. İkinci de boş var. Üçüncü de baharat var. En başta elma püresi. Sonra boş, sonra baharat. Elma püresi, boş, baharat arkadaşlar. Elma püresi, boş, baharat. Ravza gelebilirsin.
Geldim arkadaşlar. Ve <laughs> inanıyorum ki burada baharat var. Burada elma püresi, burada boş var diye inanıyorum.
Ya arkadaşlar Ravza bütün turlarda boş çıkardı ya.
Yeter artık ya, ben bu boşu ne yapacağım?
Evet şimdi ben gidiyorum. Ravza kamerayı. Hep boş çıkıyor Ravza'ya.
Şimdi abim ben boş çıkarmazsam şaşırtını şaşırtacağım onu. Abi sen de bir baktıydın.
Gerçekten bakmıyorum ben.
Arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım kameraya. Şu tabağımızın. Ee, o zaman burada boş, burada baharat, burada da elma püresi olsun arkadaşlar. O zaman abimi çağırayım. Abi! Gel.
Geldim. Ben diyorum ki sen yanlış diyorsun.
Ben abimi göstereyim.
Bu boş. Bu elma, bu baharat. Ben direkt kaldırdım.
Elma püresi çıktı. Arkadaşlar yine aynı şekilde senin hiçbirisini değiştirmedim. Aynı durdu. Aslında abimin yaptığının hiçbirisini değiştirmedim ben ya.
Git ya.
Hiçbirisini değiştirmedim. Sadece abi gel dedim. Size de söyledim, bitti. Yine elma püresi çıktı.
Çok kötü ya. Evet arkadaşlar.
Hep de boş çıkıyor bana.
Evet arkadaşlar.
Ya boş da şanslı.
Videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Abi video çekiyordunuz.
Burada da Emre Furkan var. Çizgi film izliyordum. Evet arkadaşlar kanal, e, kanala abone olun. Videomuza like atmayı unutmayın.
Like atın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Like.
Bay bay.